İçinde bulunduğumuz aylarda başımıza gelebilecek hastalıklardan sinüzit ve soğuk algınlığı hakkında bilgi almak için Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Asım Şafak'a mikrofonlarımızı uzattık. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nden Profesör Doktor Mustafa Asım Şafak'la beraberiz. Bu soğuk kış aylarında ne gibi hastalıklarla karşılaşabileceğimizi ve bunlardan nasıl korunacağımızı bize kısaca anlatacak. Buyurun hocam.
Hepinize sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum. Kış aylarının en önemli özelliği havanın soğuk olması, yağışlı olması ve tam kış ve bahar geçişinde de ani ısı değişimleriyle karşı karşıya kalmamız. Bu havalar tam da kendimizi korumakta zorlandığımız havaları oluşturmakta. Özellikle bu ani ısı değişimlerine vücudumuz tam ayak uyduramayabilmekte. Üst solunum yolları çok özel yapılanmasıyla bizi nefes alırken vücudumuza giren havanın denetlenmesi açısından yapılandırılmıştır ve burundaki özel yapılar ve genizdeki özel organlar sayesinde havadan nefes yoluyla, hava yoluyla vücudumuza girmeye çalışan mikroorganizmaların, bakterilerin, virüslerin, mantarların tutulması, elenmesi, vücudumuzu hasta etmesini engelleyici çok özel bir yapısı vardır. Bu yapıyı asıl olarak burunda bizim burun etleri diye halkın bildiği konkaların üzerinde titrek tüylü hücreler sayesinde sağlarlar. Ve burunda bazı halkın sümük diye bildiği bizim mukus diye adlandırdığımız bir salgı sayesinde yapılır. Bu salgı yapışkan bir madde olduğu için havadan giren mikropları üzerine yapıştırıp tutar ve titrek tüylü hücreler sayesinde de salgıyı genizimize atıp yutarak midenin asitini de yok eder. Bu neden bahsediyorum? Havada ani bir ısı değişimi meydana geldiğinde gerek salgının yapılması, gerek salgının genize doğru atılmasını sağlayan titrek tüylü hücreler bir süreliğine çalışmasını durdurur. Birkaç saat boyunca bunların çalışması durur. Özellikle ani ısı değişiminde. Bu süre içinde zaten mikrobun amacı vücuda bir yerden tutunmaktır. Hazır salgıya tutunmuş olan mikrop salgının derinliklerine doğru adeta yüzerek vücudumuzdaki organların içine girmeyip orada burun etlerinin artık dokusuna yerleşir ve hastalık yapmaya başlar. Bunlar burun iltihapları, rinit dediğimiz, daha ilerlediğinde sinüzitler ve daha da ilerlediğinde bu sinüs iltihaplarının yutulurken nefes borumuza kaçarak akciğerlerimize gittiğinde halk arasında zatürre, zatülcenp diye bildiğimiz pnömoniler, bronşitler, bronşiolit gibi durumlara yol açmasıdır. Demek ki bu durumdan en iyi korunmanın yolu ani ısı değişimlerine karşı kendimizi korumamız lazım. Sıcak ortamlardan, evimizin ortamından dışarı çıkarken kendimizi iyi korumaya almamız lazım. Rüzgarda özellikle ağız ve burun yollarımızı korumamız lazım.
Bu ısı değişiminde saçlarımız da çok etkilidir. Saçlarımız bizim dışarıdaki havanın soğuğundan korumak için içeride gizlediği hava sayesinde bir yalıtım malzemesi oluştururlar. Aynen kuşların da soğuk kış günlerinde tüylerin arasını hava doldurması gibi. Belki dikkatinizi çekmiştir, güvercinler soğuk günlerde sürekli kanatlarını çırparak böyle kanatların arasını havayla doldururlar. Hani ilk etapta soğuk bir günde neden kanadını açıyor diye düşünürsünüz ama o kanatların arasını doldurduğu hava onu dışarıdaki soğuktan korunmak için bir yalıtım malzemesidir. Bu şekilde saçlarımız da ve başımıza giyeceğimiz bere gibi malzemelerin de içindeki hava başımızın dışarıdaki soğuktan koruyucu bir hava yalıtımıyla doldurması amaçlıdır. Ama eğer saçımız ıslaksa, yapıştırmışsak kafatasımıza, bu yalıtım malzemesi ortadan kalkacağı için dışarıdaki hava ısı değişimi bir anda kafatası kemiklerimize iletilecek. Kafatası kemiğiyle de burun kemiklerimize, kon kemikleri tutmuş olan burun etlerimize ve dolayısıyla az önce bahsettiğim burun salgısı olan mukuslara ve o salgının aktarılmasını sağlayan titrek tüylü hücrelerin fonksiyonlarının bozulmasına neden olacaktır. Ve sonuçta yine rinitler, sinüzitler ve bunların yutulması da alt solunum enfeksiyonları. Bu konuya dikkat etmekle çok önemli bir korunmayı kısaca sağlayabiliriz. Hastalık belirtileri ateş olması, kırgınlık olması, öksürük olması, ses kısıklığı gibi şeylerle kendini gösterecektir, belirtilerle kendini gösterecektir. Böyle bir durumda karşılaştığımızda hemen antibiyotik almayınız. Mümkünse bir doktora danışınız, kendinizi sıcak tutunuz, sıcak şeyler tüketmeye gayret ediniz. Bunun yanında çay, ıhlamur, diğer ada çayı, nane, limon, halkın çok iyi bildiği bu tip sıcak sıvı alma tedavileri çok önemlidir. Burada hem bu malzemelerle, bu içeceklerle vücudumuza giren su miktarını, sıvı miktarını karşılamış olmaktayız. Hem de bunlarla çeşitli vitamin ve mineralleri alarak savunma sistemimizi güçlendirmiş olmaktayız. Burada vereceğimiz en önemli mesaj ani ısı değişimlerinden korunmak, hasta olduğumuzda öncelikle kendimizi sıcak tutmak, sıvı alımımızı arttırmak, sıcak içeceklerle desteklemek, kesinlikle kendi başımıza antibiyotik başlamamak, en kısa zamanda bir doktor fikrini almak için mümkünse bir kulak boğaz hekimine başvurmaktır. Hepinize sağlıklı günler dileyerek konuşmamı bitirmek istiyorum.